Bugün sizlere diş hekimliğinde sıkça duyduğunuz ve çoğu zaman korkuyla yaklaştığınız kanal tedavisinden bahsetmek istiyorum. Dişin içerisinde pulpa dediğimiz bir canlı doku var. Bu aslında halk arasında dişin siniri diye biliniyor ama sadece sinir değil, damarlar, hücreler, dişin canlılığını veren bir doku. Bu doku çeşitli nedenlerle en başta gelen nedeni çürük, darbeler, diş eti hastalıkları vesaire hastalanabilir. Bu durumda vücudun diğer dokularından farklı olarak tekrar iyileşmez. Genellikle hastalık ilerler, bu dokunun ölümüne neden olur. Hastalandığı zaman bu dokunun tamamen çıkartılması ve bu boşluğun kapatılması işlemi kanal tedavisidir. Kanal tedavisi dişin çekimi yerine sağlıklı bir şekilde hastaya kullandırmaya devam etmemiz açısından oldukça yararlı bir tedavidir. Tamamen ağrısız olarak pulpa dokusunun olduğu boşluğu temizleyebiliyor ve burayı yeni güncel modern tekniklerle sızdırmaz bir şekilde kapatabiliyor ve hastanın bu dişini çok uzun yıllar sağlıklı bir şekilde kullanmasını sağlayabiliyoruz. Kanal tedavisi yapılmadığı takdirde dişin sinirindeki hastalık ilerliyor. Buraya yerleşen mikroorganizmalar buradan kemiğe geçiyorlar, dişte apselere yol açıyorlar ve bu apseler hastanın genel sağlığını da çok olumsuz etkileyecek tarzda vücutta enfeksiyonlara, çok daha ileri büyük riskler taşıyacak enfeksiyonlara yol açabiliyorlar. Bu nedenle tercihen kanal tedavisine gerek olmadan dişlerimizi çok iyi fırçalayarak hiçbir çürük olmamasını sağlamak, düzenli kontrollerle de ola ki az da olsa dişlerimizde çürük olduğu zaman büyümeden bunların tedavisini sağlamak önemli. 6 ayda bir yapılacak diş hekimliği kontrolleriyle sizin fark etmediğiniz çürükleri filmle diş hekimi fark edecek ve bunların çok kolay tedavilerle ilerlemeden, kanal tedavisine gerek kalmadan tedavisini sağlayacaktır. Hepinize sağlıklı günler, mutlu gülüşler diliyorum.